Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var?
Selim var.
Bugün yanımda Selim var arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Selim?
Renk.
<laughs> Renk.
Bilmiyorum.
Bu kadar da arkadaşlar. Renk, hadi gidin.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün renk veya öl oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu çok önceden oynamıştım ama şu an hiçbir şey hatırlamıyorum ve bayağı önceden güncelleme falan geldi mi, ne oldu, bitti mi bilmiyorum yani.
Ben de.
Heyecanlı mısın Seliş?
Evet.
Bu arada biz Selim'le bayağıdır video çekmiyoruz.
Evet.
Uzun zamandır. Ve Selim kendine bir kanal açmış arkadaşlar.
Evet.
Selim'in artık bir YouTube kanalı var. Sen o kadar büyüdün mü ya?
Evet.
Selim büyümüş ve YouTube kanalı açmış arkadaşlar.
8 yaşındayım.
Oha! O kadar <laughs> oldun mu sen?
<laughs>
<laughs> Ben bilmiyordum.
Oldu.
Neyse. Bu arada arkadaşlar Selim'in de kanalını açıklama kısmına belki yazabilirim. Oradan da Selim'in kanalına abone olursanız olsun.
Ama 3 tane videom var. 2 tane short, bir tane de kutu açılımı.
Olsun, bir şey olmaz. Selim'e çok güzel videolar çekeceğiz bu arada. O yüzden Selim'in kanalını takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Evet.
Evet, kulaklığımızı takalım. Ay, hiçbir şey duymuyorum. Neyse.
Oo.
Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir dakika, açmak için tıkla.
Nereye gideceğiz?
Tıklayalım. Tıkla diyor. Ben tıkladım.
Tıkla tıkla tıkla.
Yalnız arkadaşlar kusura bakmayın, şu oyunun sesini birazcık kısacağım.
Boya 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 boya. Boya boya.
Çok çıkıyor çünkü.
Bunlar ne?
Şimdi Selim'cim bu kırmızı boyayı almamız gerekiyor. Ya o kadarını da biliyorum yani, o kadarını da unutmamışım.
Tamam. Aa bunlar ne?
Ha bak şimdi biz şu an kırmızı rengiz ya. Mesela kırmızı duvarda durunca canavar bizi göremiyor. Ama işte mavi duvarda durunca mesela ölüyorsun falan filan. Veya boyasızsan ölüyorsun.
Tamam görüşürüz.
Neyse. O zaman hadi başlayalım. Selim'cim çok dikkatli ol bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bu arada bazı yerlerde fırçalar var. Beni takip et, neredesin? <laughs> Bazı yerlerde <laughs> niye duruyor?
Gel.
Gelmiyor ki. Ses çıkararak geliyor o muhtemelen. Yani birden dan diye çıkmaz.
Aha. Burada burada.
Ne? Ekrana bir şey... Evet bak, ses çıkararak geliyor. Bu arada ben fırça buldum Selim. Bu fırçayı al sen de. Yoksa oyunu bitiremezsin.
Nerede?
Dur bekle. Orada mı? Gel.
Aa gördüm şurada.
Gel gel, arkana gel. Arkana gel. Arkana gel. <laughs> Aa burada var. Gel gel. Buradayım burada.
Tamam. Geliyorum.
Ekrana sanki böyle hafif bir şey oluyor. Bak burada olması gerek. Burada değil mi?
Aldım.
Ha tamam. Geliyor geliyor geliyor. Ekrana bir şeyler oluyor. Gel beni takip et. Şimdi oyunu bayağı unutmuşum. Aa güvenli bölge.
Hı-hı. Başladığımız yere geri döndük.
Burası başladığımız yer. O zaman bir dakika. Gel tekrar Seliş. Buradan mı gideceğiz acaba? Nasıl olacak ki? <laughs>
Bir şey diyeceğim. Kırmızı olan renkli birilerini takip edelim. Tamam mı?
Niye canım? Aa doğru gerçi, evet doğru söylüyorsun.
Aha geliyor.
Ben duvardayım, ben duvardayım. Ay tablete bir şeyler oluyor. Ötüyor.
Ötüyor.
Tablet.
Tablet öter mi?
Bu arada arkadaşlar tablet şarjda, arada böyle bir zınk diye bir ses gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Aa!
Selamun aleyküm gel.
Çubuk.
<laughs>
Çubuk adam git buradan. Kötü pislik çubuk adam. Allah nereye gittim bilmiyorum.
Ay, geliyor geliyor.
Nereye gittim bilmiyorum. Bir yer buldum dur.
Bak dibimde.
Neredesin? Oh öleceğim zannettim. Ödüm koptu. Selim gel.
Neredesin?
Buraya gel buraya.
Ya.
Lütfen.
Çubuk.
Gel. Çubuk adam gider misin lütfen?
Bekle oyunum bozuldu.
Aa git. Neredesin? Ama bu hiç gitmiyor ki ya.
Çubuk!
Öleceksin zannettim. <laughs> Öleceksin zannettim. Şimdi Selim gel bak, ben şurada bir yer gördüm.
Şuraya yeşil anahtarlı bir yer.
Bu ne? <gasps> Tornavida lazım diyor. Tornavida lazım diyor değil mi?
Geliyor geliyor geliyor.
Tornavida resmi var. Tornavida mı o? Evet tornavida. Buraya tornavida bulmam. Hiçbir şey anlamadım desem.
Gel gel gel.
<laughs> Bir dakika.
Öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
Aa! Dur kırmızı kilit diyor. Dur buldum.
Nerede?
Saçım niye böyle gözüküyor? Selim çabuk gel bak buraya tıklayacaksın. Çabuk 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 geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Oh, ödüm patladı.
Bas.
Bak tornavida burada tamam. Ben olayı çözdüm arkadaşlar.
Bekle şurada boya var.
Hatırladım. Nerede? Onu alamıyoruz işte.
Geliyor.
Gelme buraya giremiyor bak. Burası şey ya.
Aa bir şey diyeceğim, rengimiz gitti.
Tamam. Evet rengimiz gitti o yüzden koş bence.
Ayvayı yedik.
Tıkla tıkla tıkla. Hah, açtım.
Tıkla. Nereye tıkla?
<laughs> Gel. Şimdi ay çok karanlık. Oha.
Bu ne?
Şimdi
Aa ben bunu biliyorum. Bay bay.
parkur yapacağız. Ay hiçbir şey görmüyorum.
Öldüm.
Düşmemem lazım.
Öldüm.
Ne? Ha, başlangıca doğdun.
Yine düştüm.
Ben dedim nasıl öldün? Hadi ve yes işte bu.
Bekle geliyorum.
Tamam şimdi fırçayı alıyorum. Turuncu renk. Turuncu renkli bir kapı bulmamız lazım Selim.
Yavaş yavaş.
Bak mesela burada diyor ya işte açmak için turkuaz lazım. İşte bunun turuncusu lazım bize. Keşke bu olsaydı ama. Hadi Yaşar geliyor.
Mükemmel.
<laughs> Mükemmel bir atlayış. Hadi Yaşar yaparsın.
<laughs>
Geliyor. Geliyor.
İrem abla geliyor.
Hadi sen geliyorsun sen. Yaşar geliyor, geliyor, geliyor.
Zıplamıyor.
Hadi. Hadi. Ve oha ölmedi.
<laughs>
Ay sesi duydun mu? Zınk diye bir ses geldi.
Ben duymadım.
<gasps> Ben öldüm bu sefer. Neyse bir şey olmaz. Zaten ben parkur geçtim.
Hayır.
Boyayı...
Son öldüm.
Evet Seliş, ben kapıdan çıktım. Şu an seni bekliyorum. Turuncu renkteyim arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Nerede?
Ama kapıdan geçsene.
Burada mı?
Evet. Turuncu rengi aldıysan tabii fırçayla.
Hı. Aldım.
Neyse. Evet şimdi Seliş çok dikkatli ol. Bu kırmızı mı turuncu mu bu? Ha turuncu. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Turuncu kapı nerede? Gel beni takip et.
Şu turuncuları takip edelim.
Ne alaka? Her yerde turuncu. Aa bu ne? Aa fırça. Fırça fırça fırça. Neredesin? Ha.
Bir oyunum bozuldu.
Şimdi. Ne?
<gasps> Ayrıl diyordum.
Neden? <laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor.
Buraya girem, sakin ol. Neyse şimdi gel bir dakika şuradan gidelim.
Çubuk adam.
Ödüm patladı.
Gıcık adam.
Ay!
Gıcık adam.
<laughs> Çok korktum.
<laughs> Gıcık adam.
Bir dakika gel şimdi Seliş.
Gıcık adam ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Koş. Aa bu ne? Giremiyoruz. Çok garip. Neyse.
Aa! Şuradan atlasak.
Giremiyoruz. Yok olmuyor. Gel. Ay bak arada böyle drink diye bir ses geliyor. Ödüm patlıyor. Geliyor. Turuncu kapıyı buldum. Selim sakın ölme. Selim sakın ölme.
Gitti.
Ödüm patladı. Gel.
Ah geliyor.
Tamam.
Bekle. O bir gitsin. Sakin sakin sakin. Ben bir bakayım şurada.
<laughs> Selim'in şeye bak arkadaşlar. Sakin sakin yapıyor böyle. Tamam.
Gitti. Buraya gelemiyor.
Ananı satayım. Ananı satayım. <gasps> Rengim gitti. Bakayım. Evet gitti. Abi bir kere tıkladım üstüne rengim böyle turunculuğu gitti azıcık. Beni görür mü?
Gelin.
Ne olur git. Gözünü seveyim. Git ne olur.
Gelsene.
Gelemiyorum ki.
Ben açtım.
Ne olur git. Ne olur. Aa!
Ben açtım vallahi. Sen açtın mı?
Ananı satayım.
Ölürsen hepsi gidiyor. Saklan.
<laughs> Çok iyi motive oldun şu anda.
Bak şimdi.
Konuşamadım.
Bak gitsin. Sakin.
Tamam gitti.
Sakin. Sakin.
Aa gitmemiş.
Gelin.
Defol.
Sakin. Sakin.
Bismillah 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 bismillah. Ay
Al fırçayı. Sarı rengiz.
ödüm patladı. Sarı renk nerede? Gel bir de şu taraftan gidelim. O tarafta bir şey yok galiba.
Ama
Ama bir git ama ya. Aa, çok sinirim bozuldu ya.
çubuk. Gıcık adam. Gıcık adam ya.
Bir git ya, bir git.
Aa geliyor.
Ay şu kızdan korktum. Çubuk gibi bu da.
<laughs>
Geliyor. Selim.
Kapıda durma. Selim bir anda koşacağız, tamam bekle.
Hayır, hayır. Korkuyorum.
Hemen koş. Koş.
La.
Koş. Nereye gittim bilmiyorum bu arada.
Sarı, sarı, sarı.
Lan her gördüğün sarıda durarsan oho. Bu oyunu oynayamayız. Aa mavi ama bizim sarı ihtiyacımız var. Bu ne? Merdiven.
Siyah rengi.
Fırça fırça fırça. Ay çok yaşa. İyi yaşa. Fırça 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 fırça.
Nerede?
Atla. Aa! Ne oluyor?
Fırça.
Nereye düştüm? Atla ve sarı duvara direkt yapış Selim.
Nerede?
Dur atlama. <laughs> Tam sen atla dediğimde çubuk geçti. Atla oradan. Ne yapıyorsun? Atla.
Atlama.
Atla. Hadi çabuk.
Gıcık adam orada.
<laughs> Gıcık adam.
<laughs>
Hadi gel. Dur bir dakika şimdi.
Gıcık. La la la.
Şuraya gidelim. Şuraya gidelim.
Ya oyun bozuldu. Bekle. Abi, abi.
<laughs> Ne oluyor? Neredesin? Heh tamam.
Gıcık adam ya.
Bismillah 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 bismillah. Nereye gideceğim bilmiyorum. Nereye gideceğim bilmiyorum.
Gıcık adam. Gıcık adam.
Nereye gideceğim bilmiyorum. Allah'ım.
Ama çok zor bu oyun ya.
Gel. Ay! Çocuk da. Aa sarı kapıyı buldum. Sarı kapıyı buldum. Çabuk gel çabuk gel.
Bay bay. Oyunum bozuldu.
Buraya. Yine mi? Oha burası neresi? Biz buraya mı tırmanacağız?
Evet. Oha.
Gel. Ay düştüm. Gel beni takip et.
Adam olan çıkar.
<laughs> O sırada Selim düşüyormuş şimdi. Nasıl tırmanacağım?
<laughs>
Selim beni takip et. Ben bir yerlerden gidiyorum ama inşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Takip ediyorum valla bir yerleri. Ay düşecektim.
Şuradan şöyle atlayamadım.
Nereye atlayacağım?
Ama çok zor. Her yerde simsiyah.
Cidden düştüm. Oğlum hiçbir şey görmüyorum.
Şuradan şöyle.
Bir dakika. Sakin ol. Sakin.
Ya çok zor. Başlayacağım.
Arkadaşlar yeter. Yeter <laughs> olmuyor.
Bak bir tane sana sen anlat, bir tanesi ben anlatayım. Arkadaşlar o gösterdiğimiz şey var ya karışık karışık. Oraya geçemiyoruz. İrem abla sen onu da anlat.
Ne? Aa, bağlantı kes. Ne? <laughs>
Bunun da bağlantısı kesildi. O yüzden bay bay, ben gidiyorum.
Nereye?
Oynamıyorum ben ya. Beceremedik.
Harbiden ha, beceremedik. <laughs> Arkadaşlar benimki bağlantı hatası verdi. Zaten ekrandan görüyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Bak benim.
Selim'inkini de geçemedik. 3 saattir şunu yapmaya çalışıyoruz. Videoyu durdurduk.
Bak.
3 saattir bunu geçmeye çalışıyoruz.
2 dakikada düştüm.
Bak 3 saat oldu. Şaka değil. Cidden 3 saattir bunu geçmeye çalışıyoruz.
Bak. Şöyle bam diye düşüyorum.
Evet, o yüzden artık biz pes ettik değil mi Selim?
Aynen, ben geri gidiyorum.
Vallahi artık pes ettik.
Bay bay.
O zaman Seliş şöyle yapalım mı?
Ben ölmeye gidiyorum.
Eğer ki bu video kaç like gelirse bu oyunu bitiririz.
Bir 70 bin like gelirse.
Oha. <laughs> Evet, o zaman şöyle yapalım. Selim'cim bence biz şöyle yapalım. Bu videoya kaç like gelirse bu videoyu tamamlayalım. Konuşamadım.
Bence kaç like olsun?
Bence bu videoya <laughs> bin derken bence bu videoya 70 ya da 100 like gelirse bu videodan ikincisini çekelim ve oyunu bitirelim.
60 bin like olsun. Oha. <laughs>
Ama senin kanalında olabilir.
Tamam. Ve İrem ablanın kanalına abone olmayı ve benim kanalıma abone olmayı lütfen lütfen unutmayın.
Evet. Açıklama kısmına Selim'in de kanalını koyacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu videodan <laughs> ve bu videonun ikincisini çekmemizi istiyorsanız oldunuz mu?
Bakıyor. Abone oldun mu?
Abone?
Oldun mu?
Oldun mu?
Bir tanesi olmamış. Ben gidiyorum.
Olmamışlar. Çekmiyoruz. Video iptal. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi abone olursanız çok mutlu oluruz ve bu videonun da ikincisini istiyorsanız bol bol like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Oy tableti kırdım.
Kırsaydın tabletimi. <laughs> Ben de
Evet, hepinizi çok çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.